Cumhuriyet Halk Partisi e, bu otuz bir Mart seçiminden e, çok ciddi e, bir kazanımla ayrıldı. Yani yüzde otuz yedi e, oy Türkiye'nin en e, büyük belediyeleri, ki nüfusun yüzde yetmişine tekabül eden belediyeler, e, büyük bir güç. Ve bu Kemal Bey'in e, koltuktan ayrılmasının kısa bir süre sonrası e, gerçekleşti. Mesela dün e, Mansur Bey Sivas'taydı, birkaç gündür orada. Sivas'ta Mansur Bey'e gösterilen ilgi alakaya ben şaşırdım. Sivas gibi AK Parti'nin kalesi olan bir yerde sokakta yürüyemiyordu. Yani resmen o vaziyetteydi. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi tabii e, bu kazanımının esası AK Parti'nin kaybetmesi. Yani AK Parti kaybetti ve belli hususlarda bilerek kaybetti. Yani bunu çok açıklayabiliriz. E, bu başarısızlığın nedenleri. Yani Cumhuriyet Halk Partisi kazandı demekten ziyade kaybettiği için alternatif olarak da seçmen Cumhuriyet Halk Partisi'ni gördüğü için ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermeyen ciddi bir kitlenin oy vermesi e, Cumhuriyet Halk Partisi bu oy oranını aldı. Yoksa yüzde otuz yedi rüyasında göreceği bir oy oranı değildir. Bunu kabul etmek lazım. Ama bu oy kitlesi kalıcı mı olacak? E, yani baktığınız zaman İYİ Partili bir seçmen Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verdi ciddi oranda. E, Müsavat Bey bunu alacak mı? Bakın belli konularda C H P'den çok daha sert muhalefet yapıyor İYİ Parti. Anayasa konusunda, işte hükümetin ekonomisi konusunda siz e, bakın e, grup başkan vekili olan ismin açıklamalarına ben AK Parti'yi bu kadar sert eleştiren bir siyasetçi şu ana kadar görmedim.
Hı hı.
AK Parti'de de siyaset yapan, Sayın Cumhurbaşkanı'nın özel kalem müdürlüğünü yapan bir isim. Ve ben de artık şu kanaat hasıl oldu. AK Parti bir karar almış, bu isme cevap vermiyor.
Hı hı.
Ve şöyle düşünüyorum. Bu isim çok şey biliyor AK Parti hakkında. Üzerine gittikleri zaman aleyhleri olacağını görüyor. Yani inanılmaz açıklamalar, sağlık konusu, ekonomi konusu, adalet konusu o kadar sert değerlendirmeler yapıyor ki İYİ Parti bu anlamda. Cumhuriyet Halk Partisi AK Parti'ye muhalefet etme konusunda kanaatimce geri bir planda kaldı. Bu anlamda Cumhuriyet Halk Partisi İYİ Parti'den aldığımız seçmen artık bize oy verdi, bizde kalır hayaline kapılmasın, o seçmeni İYİ Parti tekrar kazanabilir.
Hı.
E Yine burada ciddi bir DEM Parti'nin oyu var.
Evet.
Şimdi bu süreç itibariyle Mansur Yavaş'ın partide güçlenmesi, etkili bir hale gelmesi, Cumhurbaşkanlığı adaylığı sürecinin ilerlemesi noktasında Cumhuriyet Halk Partisi'ne gelen DEM Parti veya o destek Mansur Yavaş'ın yanında hiçbir şekilde olmaz.
Yani burada Cumhuriyet Halk Partisi şu anda karma bir koalisyon halinde.
Hmm.
Bu idare edilecek mi, edilemeyecek mi? Kanaatim, Özgür Özel bunu idare edemez. Özgür Özel'in bir liderlik kabiliyeti, bunu yürütecek bir niteliği söz konusu değil. Dün söylediğini bugün inkar ediyor ve bir genel başkan koltuğunda, o Atatürk'ün koltuğunda oturan bir isim olarak oranın ağırlığını, sorumluluğunu taşıyamıyor. Bir gün önce diyor ki ben evimde işte e, otururum, işte keyfime bakarım. Bir gün sonra bir mekanda fotoğrafları yansıdığı vakit işte şunlar benim fotoğrafımı çekmiş, almış, şunlar böyledir, böyledir polemiklere giren bir isim olarak e, süreç içerisine giriyor. Yani bu da bir liderlik vasfı, o büyük koalisyonu idare edecek kabiliyetlere haiz olmadığını gösteriyor.
Ya aslında aslında şunu söyledi.
Ve şunu da söylemek lazım.
Mustafa Kemal Bey dedi ki evet hani bir fotoğrafım çekilmiş, gayet normal, arkadaşımın doğum gününe gitmiştim. Hatta bir şeyler de içtim. Ne, neden çekiyorsunuz ya da neden bunu servis ediyorsunuz gibi bir açıklamada bulundu.
E siz artık bir hafta önce, üç beş gün önce çok iddialı sözler söylerseniz, böyle ortamlarda ben hiçbir zaman olmam, yokum derseniz karşınızda getirirler bu tabloyu korlar. Siz artık kamusal niteliktesiniz, siyaset yapıyorsanız kamusal bir vasfınız var. Ekrem Bey'in de değil mi e, kar olduğu zaman İngiliz Büyükelçisiyle fotoğrafları gündeme yansıdı. Haber değeri var bunun.